Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Ben Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Bike Race oynayacağız. Hadi başlayalım.
Seviyor musun bari sen bu oyunu?
Evet, ben yolda giderken falan, arabada falan hep oynuyorum. Baba telefonunu aldım.
Zaten sevdiğin oyunlardan bir bu var. Bir de neydi? Angry Birds Go vardı bir de, değil mi?
Ne? Ha, aynen.
Bir ara onu da oynayalım, değil mi?
Evet. <laughs> Başlıyorum. Ah, ah. Ah baba.
Ha, tablette bu sağ sol yaptırarak mı oynanıyor?
Evet. 3 yıldız aldım.
Nasıl hemen?
<laughs> Işıl'ın pembe dünyası. Ah. Ay. Ah. Baba. Döndü.
Ben ne yapabilirim ki baba diyorsun bana.
Havada durdu vallahi.
<laughs>
Yine 3 yıldız aldım.
O zaman iyi geçiyorsun demek ki.
Üf. Ama sanırım 2 alacağım. Çünkü şu an şey... Ay. Ah. Söyleyemedim. 2 aldım, evet. Nereden bildim?
Niye 2 aldın? Niye 3 alamadın bu sefer?
Bilmem. Yavaş gittim. <laughs>
Ben de bakayım şöyle kenardan nasıl oynadığını.
Yine 2 alacağım sanırım ya. 1 aldım.
Şimdi herhalde yancan demek oluyor bu. 3'ten 2, 2'den 1'e düştüğüne göre şimdi 0 yancan. Herhalde. Ha Işıl?
Yanmak olmuyor ki.
Nasıl olmuyor?
Bir kere sizin için yanıyorum. Yanmak böyle oluyor.
Ne yapınca yanıyorsun?
Az önce gösterdim.
Çukura, çukura, çukura düşünce mi?
Hayır. Ters dönünce falan, kafa üstü düşünce.
Ha, geriye doğru düşüyorsun değil mi?
Evet, ya da öne doğru. Ay. Geçti. Bak gelmiş bile.
Arkadaşlarından da var mıdır acaba bu oyun oynayan?
2. 2 yıldız.
Bilen var mıdır?
Oo. Baba şuna bak.
Ha, o yuvarlaktan mı geçiyor? Ay ben ondan çok zor geçiyorum Işıl ya. Sen geçebiliyor musun ondan?
Geçtim. Tekrar oynayabilir miyim onu?
Ben ondan çok zor geçiyorum.
Sen de gör.
Hayır, devam et bir. Tekrar bir anlamı yok ki.
Ne yapayım, çok eğlenceli. <laughs> Of.
Onu ben yapamıyorum işte, o biraz önceki yuvarlağı.
Yani salyangoz şeklindeki mi?
O çok fazla yuvarlak. Ondan geçtin değil mi?
Evet.
Onu ben yapamıyorum. Yani geçiyorum geçiyorum, en son içinden çıkarken yanıyorum.
Ben de orada yanıyorum. Yani yanıyordum.
Şimdi nasıl geçtin? Şimdi nasıl geçtin peki?
Anca. Yandım.
Gerçekte böyle atlayan motosikletli cambazlar var mıdır Işıl acaba?
Bence yoktur. <laughs>
Biraz abartılı galiba bu, değil mi?
Aynen. Bir de yorumlarda bir de ben atlıyorum.
İkincisi kim?
Ha?
İki tane var orada. İkincisi kim?
O başkası, yarışıyoruz.
3 yıldız.
Sen bunu geçiyor musun peki?
Bazen.
Aynısını oynamıyorsun değil mi?
Oynamıyorum aynısını. Bu sefer buzlar ülkesindeyiz. Karlar ülkesi.
<laughs> Sen bunda kaça kadar geldin Işıl? Yoksa hepsini mi bitirdin?
Kilitli olanları yapamadım. Bazılarını da atladım.
O zaman çok zor yerler var yani, öyle mi?
Evet, bazılarını da atladım.
<laughs> Tekerleğin takıldı.
Ah.
Ay.
Gerçekten böyle atlayan birisi olsa şaşırdım.
Tekerleğini nasıl bıraktın oraya?
Tekerlek gitti. Babam şurada beni izliyordu, o yüzden ona baktım.
<laughs>
Ah.
Benim de çok sevdiğim bir oyun da o yüzden bakıyorum. Ay.
<laughs>
Allah Allah. Önündeki oyuncu senden daha iyi sanki.
Çünkü her zaman yapıyorum.
Yine kalacak tekerlek. Bak bildim ha. Belliydi zaten kalacağı Işıl.
Çünkü olmuyor işte.
<laughs>
Atlayayım. <laughs> Olmayacak yine. Olmadı çünkü. Baba yapamıyorum ben bunu ya. Olmayacak yine. Olmuyor işte ya.
Olmuyor işte ya.
Ben mi yapayım babacığım?
Evet. <laughs>
Ben nasıl yaparım ki? O bölümü geçemiyor musun yoksa?
Ya oluyordu işte ya.
Yapamadın mı?
Geçeceğim.
Tablete bakarak mı oynuyorsun, bilgisayar ekranına mı?
Bilgisayar.
Aa.
Olmuyor.
<laughs>
Bekle.
Oo, buradan hayata geçemezsin. Hızlanman lazım önce.
İşte bile bile o yeri yapıyorum.
Geriye falan gitmen lazım.
Oh yaptım.
Oo, hayret. Ben orada bile olmaz diye düşünüyordum. Ha, çok fazla döndün.
Baba olmuyor ya.
Bunu geçemiyor musun?
Olmuyor.
Tamam o zaman. O geçemediğin yerde bırakalım. Arkadaşlarım belki sana öğretir.
Dur son bir kere daha.
Olmadı. İyi. Peki. Bu oyun da böyleymiş ama zevkli bir oyun. Benim çok hoşuma gidiyor bu oyun.
Evet.
Arkadaşlar da bence oynayanlar kesin vardır ha.
Arkadaşlar sakın yüklemeyin.
Tabletinde falan yüklü olanlar kesin vardır bu oyun. Çünkü çok eski oyunlardan bu.
Bir şey yapacağım bir saniye.
Hadi hoşça kal diyelim şimdi arkadaşlarımıza.
Bike neydi?
Bike Race.
Bike Race'i yüklemeyi unutmayın.
Hadi hoşça kal yapalım.
Hoşçakal. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşınız. Çok seviniriz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay! <laughs> Eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.